Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Scratch dersine başlayacağız. Ben Scratch programını bilgisayara indirip çalışmayı tercih ediyorum. Bu sebeple bilgisayara indirmek için ilk önce tarayıcımı açıyorum ve Scratch 2 yazıyorum. Burada en üstte zaten Scratch 2'nin kendi web sitesi geliyor. Buna tıklayarak bu sayfanın karşıma çıkmasını sağlıyorum. Burada istersem kendim online'da çalışabiliyorum, istersem bilgisayara da indirebiliyorum. İlk önce bir indirelim. İndirmek için buraya geliyorum ve iki tane dosya indirmemi istiyor benden. Birinci olarak Adobe Air'ın bilgisayarda kurulu olması gerekiyor. Eğer kurulu değilse Windows için indire basarak bu Adobe Air dosyasını indirebiliriz. İkinci olarak da Scratch'in çevrim içi düzenleyicisini indirmemiz gerekiyor. Yine Windows için indire basarak buradan indirme işlemini başlatabiliriz. Scratch inerken ben şu Adobe Air bende kurulu ama kurulu olmayanlar için de göstermek istiyorum. Bastığım zaman zaten karşıma bu sayfa çıkıyor. Download Now diyorum ve bu dosyanın da inmesini sağlıyorum. Hemen zaten o da gelecek yanına. İkisi de indikten sonra ilk önce Adobe Air'ı kurmam gerekiyor. Ben de zaten kurulu Adobe Air. O yüzden ben bunu kursam da bana hata verecek zaten bilgisayarınızda yüklü diye. O yüzden ben direkt Scratch 2'ye başlıyorum kurmaya. Başlatalım. Evet, yükleme dosyası karşıma geldi. Şimdi devam ete basıyorum. Bunun yüklenmesini bekliyorum. Adobe Air'ı, evet, izin verdim. Uygulama yükleniyor diyor. Yüklenmesini bekleyelim. Evet. Uygulama yüklendi ve şu an açıldı sayfam zaten. Sizde ilk önce bu sayfa İngilizce olarak gelecektir. O yüzden şuradaki dünya işaretine basarak buradan Türkçe dilini bulmamız gerekiyor. Türkçeyi bulup bütün dosyaları Türkçe haline getirebiliyoruz. Bütün komutları Türkçe haline getirebiliyoruz. Bu bilgisayarda kullanacağımız, yani offline olarak kullanacağımız editörümüz. İstersek bunun aynısını web sitesinden de yapabiliyoruz. Onun için şuradan oluştura gelerek buradan da oluşturma işlemlerimizi yapabiliriz. Şimdi projemiz oluşturuluyor. Zaten online olarak çalışacağımız için internet üzerine kaydedilecek. Burada da aynı şeyler mevcut. Yine aynı şekilde Türkçe'ye çevirebiliyorum. Hemen şuradan Türkçeyi bulayım. Evet, burada. Bütün komutlarım şimdi Türkçe oldular zaten. Burada eğitici derslerimiz var. Bunları kapatıyorum. Evet, gördüğümüz gibi buradaki sayfayla buradaki sayfa aşağı yukarı aynı. Sadece işte yerleri değişik ama burada zaten Scratch 3 kullanılıyor. Burada Scratch 2 kullanılıyor. Ben Scratch 2'yi anlatacağım videolarımda. Eğer arzu ederseniz siz de Scratch 2'yi indirerek işlemleri yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.